Nasipse bu maç birinciliği alıyoruz chat.
Oradan nak var.
Evde iki kask var mı? Bak bu ev
Buraya geliyorlar, kafaya geliyorlar bak. Soluna dikkat et, bir üstümüze sıra bomba at şuraya. Çok dağınıklar evlat. Gelecekler, çok dağınıklar. Temiz önünüz, sol temiz. Abi bak zayiat vermeyin eksikseniz, zorluysanız.
Hayır.
Lan sol sağ, sağ sizde, sol bende, hadi.
Bu arkadaşım biri ölmemiş.
Hadi. Solumdan geliyor çocuklar, solu bak.
Oy helal abi, eline koluna sağlık. Burada varsa şuna inerim. Çıkarım.
Gel ona.
Direkt ringe doğru gelin, bir gelen var mı? Yoktur herhalde de.
Gelen yok abi, yok.
İnşallah.
Yok abi.
Üç.
Ne oldu?
Ha Deniz, bir şey söyleyeyim mi? Gel gel direkt bana in Deniz.
Hı.
Gel bir tane daha buggy aldıracağım sana.
Helal.
Oğlum arkada bir tane daha buggy vardı.
Nerede? Nerede gördün?
Daha yeni render attı lan, göz ucuyla gördüm, gel. Gel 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 free buggy.
Gel.
Abi buggy de ben buldum bu arada.
Üç bagi.
Gel üç buggy çok iyi.
Allah'ın çok rahat oynayacağımız bir yer bu arada.
Dur dur dur.
Gel aslanım.
Oğlum bu lig çok çekişmeli geçecek gibi gözüküyor ha.
Oğlum buradaki buggy'yi nasıl gördün ya?
Ne diyorsunuz?
E yok be abi.
O.
Bu daha ilk günler. Bir hafta geçsin ben sonra göreceğim diğer takımlara.
Yani.
La bir şey diyeyim mi? Çok rahat şurayı oynayabileceğimiz bir alan bu arada ha.
Eyvallah kral.
Çok rahat.
O zaman oynuyoruz abi.
Abi M yirmi dört verin win.
I got supplies.
Buyur kral. Buyur kral.
sekiz x verin win. <laughs> Tamam, M yirmi dört, M yirmi dört varsa win ya bu arada cidden.
He. <laughs>
Niye öyle oluyor bilmiyorum ama.
O totem gibi bir şey var bizim ya.
Sen mi ya?
Vallahi ha, M yirmi dört olduğu anda win geliyor hep.
I got supplies.
Win olmasa bile ilk üçümüz var net.
Süper. Yani ben M yirmi dördü işaretledim beyler, sizden de bir sekiz scope beklerim yani.
Çocuklar buggy'lerinize mutlaka mermi falan filan cart curt her şeyi stoklamaya çalışın. Kit. Nasipse bu maç birinciliği alıyoruz chat.
Kar mı bıraktın abi?
Scarlet var burada aynen. Bayağı da mermi var. Burada bir şey diyeyim mi?
Vallahi mı?
beş elli altı isteyen var ya, burada stok var ha.
Alırım.
Gelin.
Stoklayayım o zaman arabayı dur abi.
Ciddiyim. Bayağı bayağı bir var bu arada. Çocuklar çıkalım mı? Hazır mısınız?
Abi yelek linkte var mı demiştim de.
Olur çıkalım abi.
Var var.
Hadi burada var bak, işaretledim ben.
I got supplies.
Çıkalım mı?
Çıkalım. Aa, M yirmi dördü unuttuk lan.
Oo çok kritik abi.
Kritik kritik.
Çok kritik.
Tek gitme abicim ya. Bir de oradan gitmiyoruz biz. Dur.
Tamam.
Önden ben de gidebilirim.
Şu an ilerliyorum abi ben sonra.
Tamam ilerleyin de birlikte. üç numara çık hadi. Pidi Gonzales.
Mot şey motor hallettim abi.
Benzini az olan varsa söylesin, benzin aldım ben.
Bende de benzin var.
Aldım.
Ben de atabilirim.
Evet.
Patlatmayın bagilerinizi, dikkatli gidin. Şu evlere gidelim mi çocuklar? Orada mavi bina var ya. Yanında hemen şey var biliyorsunuz.
Hangar.
Hangar var. Ha, büyük hangar.
Onu diyorum.
Doğru gidiyoruz değil mi abi şu an?
Aynen oradan gireceksiniz işte. Dikkatli olun ama.
Cenab-ı yerleri karıştırdım galiba. Orada sadece hangar var, haberin olsun.
Olabilir.
Hangar var abi orada.
O biraz daha sağ kalıyor, alanın daha kıyısı. Orası daha güzel abi.
Tamam işte neresi iyiyse oraya alın işte. Bir ileride. Bu, bu tepe yaşında sağımızda kalıyor işte. Ama bu hangarı da alabiliriz isterseniz.
Evet, çok uca kalmıyor mu abi? Hangar boş.
Bu hangarı alırız. Burada kalırız. Ama burada dağılmamız lazım. Dur bakayım bir.
Ya burayı iyi ya. Araçları çekemiyorlar değil mi?
Yani şu ön tepelere gelmediği
İşte bu.
Watch out!
sürece.
Tahliye var. Dikkat edin.
Al onu da. Araçlarınızı güzelce koyun çocuklar. İki kişi şu tepeye gitsek bir baksak ya. Bırak sağ speed bakayım onu. Şu tepeye bakıp geleceğim bir sol tepe ne durumda. Ben yine bok yoluna öleceğim buralarda. Sağ tepem dolu. Ulan bu çok kötü yer ya. Burası alınmaz ya. Etrafımız bayağı boş çocuklar da. Bir cacık
Ama eğer solu verirse şu dağın solundan gidelim.
Marked a location.
bir, bir, bir cacık bir şey yapmıyor oyun.
İyi.
Aynen öyle.
Tahliye.
Tahliye.
Ya tepelere çıkacak bunlar ya.
Ha, dağ denerse fight çıkar.
Dağları deneyecek, fight çıkacak, aynen öyle.
Ne?
Dağları atlarlar abi. Onlar da fight çıkar ya. Şurası gibi mesela.
Marked a location.
Bizim dağlarda atlayabilirler ya. Ya da hangara.
Bizim dağ atlanırsa kötü olur bizim için.
Ha buraya iniyorlar. Buraya iniyorlar.
Watch out!
Çatısının elinde. Ya ikisinden açıldılar da.
Fight biri de aşağı düşerek bayıldı.
Diğeri de yüksekten düştü.
Kapalayalım mı orayı?
Dört, dört part girilir aslında da çok
Yok yok abi. İki tane başka takım var orada.
Ha başka tim var, okey.
karmaşık.
Bari direkt takımı temizleseler bari. Bir tahliye daha var çocuklar.
İşte bir tane daha var.
Yani öyle olursa daha geldi abi. Bir tane daha.
Ha, İşte bu.
Şu, şu sağ alta bakalım bir.
Aa, alan çok iyi ya. Alt, altı ev daha.
Baksanıza bir.
Orayı da alabiliriz.
Bir bakalım kimse var mı yok mu?
Hoş.
Buggy'ye git.
Tamam geçiyorum ben.
Boştur abi.
Gelin hadi. Bura lootlanmış ama gel.
Hmm, boş.
Büyük bir ihtimalle main'i var buranın abi ya.
Birine sıkıyor abi.
Çıksana direkt.
Hmm, burada tutandım. Bir tane daha şey geliyor. Tahliye.
Aa, arka tepeye bak geldi.
Tahliye değil değil mi bu?
Yok yok abi.
Yok abi burada hocam.
Lan bir şey diyeceğim ya. Burası boş mu?
Nereye info var mı?
Her abi.
Marked a location.
Dolu.
Emin misin?
Oldu dolu abi adam geliyor.
Dolu abi.
Dolu dolu şimdi sıktı.
Böyle.
Sende ev bug olmuyor mu abi?
Yok.
Şunu.
Oy.
Hmm.
Şurada.
Şuraya mı vurdun abi?
Marked a vehicle.
Aha.
Body'ymiş.
Oy ona da vurdum lan.
Bir nak daha gelir.
Yok ya lan. Koşarken vurdum random ya. O alanı onlara atacak bu arada. Arkanıza bakın çocuklar biraz.
Şu tepe bizim hangara inebilir beyler şurada.
Marked a location.
Aynen aynen. Şu arkada gelebilir abicim.
O aynen arkadaki ekip ne yaptı onu da bilmiyoruz.
Marked a location.
O ev bir bu arada Can abi dediğin ev.
Güzel alan.
E bizde alan.
Güzel alan.
Alan bize ya bizim taraf.
Güzel alan.
Bir şey söyleyeyim mi? Sağ alt petrolün şu eğimi var bak. En son oraya oynarız burada kalıp.
Ya şu an iyiyiz, şu an iyiyiz.
Marked a location.
Şuralar
Watch out!
Bir şey değil mi? O, o
ne falan.
Thank you.
ev çıkacak bu arada ha. Şu bizim düşürdüğümüz var ya, orası çıkacak.
Marked a location.
Arkada gelecek abi, şu tarafa dikkat edin.
Watch out!
Her yer gelecek. Çok dikkat edin.
Nerede sağlı sollu her yerden oynayacaklar.
Hani o buggy'i bana bırakıp koşarak gitsene.
Dur arkadan gelirlerse rahat vururlar, dikkat et.
Aha.
La şuradan rotasyon var çocuklar.
Marked a location.
Evet abi.
Doğru doğru.
Oh yok.
Şuraya buggy geldi değil mi?
Watch out!
Ben mi yanlış
Şurada araç yandı.
Marked a location.
Ben buggy gelmiş.
Çok açılma.
Canı yok onun. Canı yok onun.
Etrafınıza dikkat edin çocuklar. Kill için ölmeyin.
Anetesi var ona göre olsun.
Sola ben piklemeyeceğim ya. Soldan nak var.
Evde iki kask var mı? Bak bu benim.
Buraya geliyorlar, kafaya geliyorlar bak.
Marked a location.
Şuraya bir dikkat.
Marked a location.
Buraya geldi.
Marked a location.
Buraya.
Watch out!
Oraya, şurayı çoğaldılar çocuklar, dikkat
Marked a
Aynen
edin.
location.
yükselir. Yok yok yok.
Marked a location.
Sıkıntı yok abi.
Tek kili.
Nakladım. Kili çekemedim. Kili çekemedim.
Ha bir tane daha baygın oldu. Yükselip vurabiliriz aslında da sağ oldu.
Yüksel yüksel yükselebiliyorsan yüksel.
Hadi artık sonra gel.
Bir dakika abi. Şu
Watch out!
Burada smoke var ama dikkat edin.
sahayı
Bak sağ tepede bir kişi daha var galiba.
Yok yok. Ha olabilir gerçekten.
Öne öne sağa vurun sağa vurun. Sağda adam var.
Watch out!
Nerede lan?
Soluna dikkat et, bir üstümüze şuraya bomba at şuraya.
Burada falan
Marked a location.
Komple arkada sıkıyor. Çocuklar çok açılmayın, arkada sıkıyor.
İki ne var?
Değil mi?
Şuraya iki nak var
Deniz abi
Buggy'leri
Marked a location.
abi.
alın, alanı oynamamız lazım.
nerede?
Bir önlerini tutalım herkesin, gelin.
Bir dakika abi, ben bir kill aldım.
Adam önümde de.
Helalsin evlat, helalsin evlat.
Yandı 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 yandı. Önü yandı ön yandı.
Aa adam önümdeydi. Sesi geldi biliyor musun?
Öldü öldü, temiz orası,
Yanmış.
Tamam yandı.
temiz.
Öldü öldü tamam.
Bir önde yer alacağız, hadi gel.
Ya.
Burası alan. Alandayım ben.
Sağ tepeden oynayalım. Aynen aynen.
Tamam tamam oyna. Ben çukurda kalacağım burada. Çuk, bir çukur bul kal.
Deniz var mı alabileceğim güzel bir yer?
Bir çukur bul kal.
Bura Bura abi bura çok güzel.
Sağa dikkat et abicim.
Bura çok güzel.
A, tamam okey.
Tamam gel Deniz yanına çıkma abi.
Çık abicim. Benim yerim iyi.
Gel bak low bura.
Bak şu arkanız var, unutmayın, tamam mı?
Marked a location.
Geliyorum.
Bak sis var, gördün değil mi?
Arkaya bir tane smoke attım. Evet evet. Buraya bak buraya bak.
Watch out!
Ali.
İndim buraya.
Çok dağınıklar evlat. Gelecekler, çok dağınıklar. Çok iyi evlat.
Bak. Alanı ölecek. Bir canı var alanı ölecek.
Alana gel, alana gelin, alana gel.
Hadi gel ölecek.
Alacağım alacağım alacağım.
Temiz mi orası?
Bak yedi.
Araba geliyor, arabayla geliyor, arabayla geliyor.
Alana düştü.
Araba gel.
Patlayacak araba.
Yok o da salacak alana. Tamam.
beş elli altı var mı? beş elli.
Öldü orası. Bu ne lan?
Abi bak zayiat vermeyin eksikseniz, zorluysanız.
Hayır. Vermez vermez abi. Gelir beni tutarsın Deniz buggy'yle.
Tamam hadi al.
Ne yiyebilirsiniz, yiyebilirsiniz ama bu arada.
Hayır hayır atamaz kanka, bunlar çıktı. Deniz bana çok seri gelsene Deniz.
Tamam git Deniz supportlarım.
Lan sol sağ, sağ sizde, sol bende, hadi.
Ama arkadaki biri ölmemiş.
Hadi. Solumdan geliyor çocuklar, solu bak.
Oy helal abi eline koluna sağlık. Canı yok. Tek
E, buraya bakabiliyor muyum? Ali bu çocukların arkasında yılan yapayım mı?
Abi şey acele etme bir.
Görürüm ben.
Önünüze bir bakın.
Oraya oynarız Salih. Oraya en son oynar vururuz.
Çocuklar hepsi koşacak. Hiç acele etmeyin.
Ha aynen bak bak bak. Deniz ben bir alta girsem mi ya? Güzel bir yer var mı?
Kanka buggy var bak gir.
Sağ cover'lı.
Alanda mısınız siz?
Yok at ama. Yok abi değil.
Bak şuraya yatarım değil mi?
Marked a location.
Bak şuraya yatarım.
Yatarsın.
otuz üç saniye var.
Sağıma cover.
Acele etme.
Olan nakladım çektim. Şu smoke'ta hala adam var.
Marked a location.
Temiz önünüz. Sol temiz. Bir daha olabilir ama.
Help!
Helal. Helal.
Bir canı var.
Helal.
Düşmeyin evlat. Düşmeyin, çok kalabalık.
Ben cover'dayım. Cihan abi.
Bir kaldı bir kaldı Salih.
Last kaldı, last kaldı.
Help!
La alana düştüm, alana düştüm, alana düştüm.
Bagi de giriyor.
Ben alandayım. Helal lan,
Ne atacağım
Helal.
helal lan.
Salih
bir v dört.
Helal lan.
Elinize sağlık, elinize sağlık.
Helal lan be. İşte bu. İşte bu be. Güzel oyun, güzel oyun.
Victory belongs to us.
Ulan alan kapandı, kapanıyor. Ben kit basıyorum. Bir saniye kalıyor. Ulan bir gör.
Ya Can abinin sonunda bağırması beni koparıyor yemin ediyorum ya. Yarılacağım gülmekten.
Helal be. Oğlum on beş leş winke. İşte bu. Birinciliği aldık ha.
Lan.
Bas lan bas.
Abi.
İzleyelim bakalım. Ama ne kurduk be. Ne oynuyoruz be alanı be.
Salih orada bekledi bekledi sonunda şeyini aldı.
Salih Satlara doğru bir
Meyvesini aldı.
Evet.
atış denemesi.
Çocuklar elinize kolunuza sağlık bu arada.
M T'lerin olduğu bir mücadelesi.
Yargıyı açtık mı ha?
Kaos Mezarcı izliyor şimdi çevredeki rakiplerini. Kaos'un konumu gerçekten çok ama çok güzel. Çok iyi bir konumda Kaos takımı.
Bir sefer hilal, hilal yapmışız ha.
Orada Reis'e doğru bir atış denemesi.
Can abi baksana her yeri buraya yemin ediyorum.
Ve oyunun dışarısında kalıyor.
Lan benim yer çok iyi. Ama bende otlar var. Otlardan gözükmüyor.
Oraya baktı şu anda mezarcı. Seha'ya doğru baktı. Seha'ya bir kafa isabeti. Kaos mezarcı düşürecek.
Ne, ne biçim.
Ronnie hareket halinde. Ronnie hareket halinde. Ronnie'ye isabetler vardı. Ronnie oyunun dışarısında kaldı. Kaos ve Vera takım.
Baksana ama her yeri tutuyor. Bak sağa tutuyor, sola tutuyor. Hilal yapmışız bildiğin.
Ve sadece dört takım kalıyor değerli dostlar.
Al, sağa baksana, sağ üst haritaya.
Ben dedim ya abi Salih sağ, sağ oynamayalım, sağ vururuz en son zaten.
Aynen aynen. Oraya en sondu. Çünkü bizle birlikte onlar da çıkacaktı.
Girdim mi tepelerini alıyorduk.
Aynen aynen.
Aa,
Baksana nasıl vurdular.
Vera ve Kaos arasındaki mücadelede Kaos Raven ve Kaos Mezarcı çok fazla hasar
Ben birim bir canı kaldı oradan ya. İnşallah.
Bak bana bak şimdi, bak bak bak.
aldılar ama Vera'da bir hayli yerde kalan isim var.
Ha, göstermiyor.
Salih hayatta kalan, daha doğrusu ayakta kalan son isim. Mermiler gelmeye devam ediyor Salih'e. Salih
Aferin adam
Bak sola bak
yakalandı.
arka.
abi.
Bulut maçı bitirmeyi başardı ve Kaos ekibi bu maçın galibi
<laughs> Bulut bir, iki, üç, dört leş.
Dördünü de vurdum
<laughs>
oldular.
abi.
Eline sağlık.
Toplamda yedi, sekiz, dokuz, on, on beş kille. Vera ise dört.
Güzel oyun. Abi M yirmi dört iyi ya. Şş, M yirmi dört
Abi
Yaptı ne?
farkı.
gene gene bir Allah'ım.
<laughs> Hadi bak.
Can abi dedi ki kardeşim benim şartlayın dedi direkt anında.
Değil mi? M yirmi dört bizim işimiz kardeş.